P T T birinci Lig'de on dört Ağustos'ta başlayacak iki bin on beş iki bin on altı futbol sezonu öncesi kamp çalışmalarını Bolu'da sürdüren Elazığspor, Pazar günü dördüncü hazırlık maçında bir kez daha Balıkesirspor'la karşılaşacak. bir Temmuz'dan bu yana Bolu'da kamp yapan Elazığspor şu ana dek Altınordu, Balıkesirspor ve Şanlıurfaspor'la hazırlık maçları yapmıştı. Aynı otelde konaklayan Balıkesirspor'la on dört Temmuz'da karşılaşan ve Ömer Yıldız'ın penaltı golüne karşılık Oğuzhan Çapar ve Eren Özen'in ayağından yediği gollerle iki bir mağlup olan Elazığspor, kırmızı beyazlı ekiple bir kez daha karşı karşıya gelecek. Son anda bir değişiklik olmaması halinde pazar günü on sekizde başlaması planlanan karşılaşma konaklanan otelin sahasında oynanacak. Elazığspor'da futbolcular Balıkesirspor karşılaşmasının ardından çalışmalarını birkaç gün daha Bolu'da sürdürüp ardından izne çıkacak. Bordo Beyazlı ekip daha sonra üç Ağustos'ta Elazığ'da toplanarak P T T birinci Lig'in ilk haftasındaki Göztepe maçı için hazırlıklarına başlayacak.